Dünkü videonun devamı niteliğinde Part 2 anılarımızı anlattığımız. Adamlar baron alacak yalnız. Baba baba çaldı çıktı. Artistik martistik yapsa zaten patladı patladı vuracağım ağzına da inadına geri geri kaçıyor. Bunu da öldürdüm. Çok güçlüyüz bu arada. Dümenden de yalnız dakika farm çakmışız adamlara. Hiç sohbet ederken aktı gitti oyun. Olaylar bende bu şekilde. Geçen videonun part 2'si olsun bu da. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Cazar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Bugün yine mükemmel bir video ile geldim. Dünkü videonun devamı niteliğinde part 2 anılarımızı anlattığımız. Dünkü yarım kalan videonun devamı olacak bir video çekmeye çalışacağım. Bir de hızlı bitti oyun. Her yer kazanınca hepsini anlatmaya vaktim olmadı. 2 senelik anıyı da 10 dakikaya sığdıramazsın. Şimdi hısım duyguyu size geçirmeden doğru mu yanlış mı, yoksa ben de edip de hepsini anlatmayı bilirim ama ben o anı yaşayarak anlatmayı daha çok keyif alarak tercih ederek seviyorum. Sizden böyle videoların devamı için bu videoyu beğenmenizi istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. O yüzden birazcık işleri yoluna koyalım. Hemen anılarımıza geçelim ısım. Yoksa remake mi olacak, cürt mü olacak, çart mı olacak onu bir öğrenelim. Öne mi geçeceğiz, geri mi düşeceğiz? Şimdi önceki videoda bahsettiğim hısım arkadaşımla aramın bozulma mevzusunu başlangıcını anlattıydım. Berbere gittik. Onun da bir en yakın arkadaşı vardı, bana laf attı. O zaman biz hani denileni yapmayan, böyle hani saçın kestir dediler yapmayan ters tip, bildin mi tip, hani söz dinlemez. O ayarda bir tip olduğum için ölme böyle bir herkes ölüyor. Bu elde bizim erken bitişimiz olacak gibi duruyoruz ama neyse önemli değil. <laughs> Viu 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 diyerek geldi daha. Bot yardıma gel, bot yardıma gel. Geçti kanka geçti. Bolun pazarı süreçeceğini iyi de ya. Hadi siz göresiye kadar. Oo. Güzel bir kill var, ben aldım mı oradan hayret verici bir olay şeklinde bize de bir kill yansıdı. Gençler işte olayın devamına gelelim. Müdür yarısı bizi topladı. Gidiyorsunuz tıraş olacağınız işte bu kadar yeter sizin ettiğiniz bize dedi. Benim en yakın arkadaşım dediğim arkadaş da bunun en yakın arkadaşı var. Pencereden sarkmış. Kemal ne oldu işte ben vermem telefonu diyordun. Bak senin telefonu da alıyorlar diye bana şekil yapıyor. Tabii biz o zaman gurura yedirememe. Biri sana laf koydu. Dur o dedim ben, pencereden bağırıyor. Döndüm de seni döveceğim dedim ben, aynen böyle. Herkes de duyuyor bunu. Oo, Kemal'e laf dedi. Ben de çok severler sayarlardı.
Okulda mevzum oldu. Bir kişiye okulun hepsi geldi.
Bir şey olacağında hani bir öncü bir büyük olarak görürlerdi beni de arkadaşlarım, ekip bizim ekip o zaman. BC'yi kıstır, BC'yi kıstır. Kıstırsa kanka şu adamı. Hah, öldür bunu. Kili de ben aldım, bayağı iyi oldu.
Ben bu oradan çıkarım kocaman. Sen yarı canınla gittiğinle kalırsın. Çıkamazmışım. Dalgınlığıma geldi. Ben totemim var sanıyorum. Orada totem double atıp kaçacağım, bir baktım totem yokmuş. Neyse shutdown verdi adama. O da bir taktikti hısım. Öyle diye düşünelim. Biz öldük, adamı shutdown vermeye ittik. Bu da gitti shutdown verdi. Güzel bak, bota 2'de 2 attırdık ölerek. Hikayemize devam edelim. Bizim işimiz oyunla değil hikayeye şu an. Berbere gittik, beni bir gelek gibi kaba gettiler. İnadına beni böyle müdür yardımcısı kendi gazıya gazıya ben söylüyorum içimden. Soyak atacağım seni bu müdür yardımcısı çıkışta bir tutan da döven diye içimden söylüyorum. Neyse. Tıraştan döndüm. Baba King is back yapıyor artık. Millet de tabii olacak olan işi biliyor. Laf atıldı dövecek çocuğu çünkü. Affetmeyen öyle bir affetmeme huyum var.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Abi adamda şansa bak, adamdaki şaka gibi. Herifin balına bak ya.
Kura, kura.
Balına bak. Ne oldu sesime? Herifteki şansa bir bak. Öldük ki. Adam flash attı, ayı önüne atladı. Adamın gördünüz mü bilmem. Biri bana lütfen gördüm desin o olayı. Allah'ım sen yardım et ya, gözünü seven, böyle bir şey olamaz. Botun gank yemesi çok olası bir durum, arkalarında gezenleyelim. Geldim geldim. Şunu kesmeye çalışalım seninle. Nice. Güzel güzel bak. Baba bir işi de bileceksin azıcık. Tamam, bir işi de azıcık bileceksin. Ya adam oraya gelebilir. Ben bunların arkasına geçe durayım diyeceksin. Yoksa sıçırdırlar. Ya öldürse şu an koduğumu. Neymiş doğum ya, her yerden çıkıyor kırığı gibi. Azıcık oyuna odaklanıp illa seni geberdem. Şurada 2 dakika bir an anlattırmadınız iyi sana. Neyse Beba berberden döndü. Çocuğun sınıfına gittim ben. Bir yandan da mide doğru sürelim eşeğimizi. Oha lan bizim adam ne can çekti öyle. Aynen kanka aynen. Çocuğun sınıfına gittim ben. Öğlen arası beni bekle. Dövüş vakitleri bizim. Öğlen arası bilmem ne. Öldürecek ula beni, gördünüz mü adamın bozukluğunu? İyi oynamasam öldürecek adam beni götümü deşe yazdı. O bu neymiş la bu Yorick? Adam da 2 item bir babışla şey, ben daha çok itemim var belki. Hadi 2 level diff var okey de. Adam bildiğin götümüzü çıkara yazdırsam. Öğlen arası oldu. Beklenen an geldi, öğlen arası oldu. Öğlen arası ben daha çıkmadan millet toplanmış baba. Hani olacak işi biliyorlar, izleyecekler. Ben gene bir vukuat işleyeceğim, millet de izleyecek. Hazır yani milletin, yani izlemeyi seviyorlar. Kaosu seviyor bizim millet.
Ya şunun ayısı da ne baş belası bir şeymiş ya. Şuradan hecarim gelecek. Aynen kanka. Topladım. Gene bizim ekip toplanmış. Millet telefonları çıkarmış. 1.3P kameralarıyla çekecekler olayı. Bir tane otobüs vardı. Otobüs okulun yanında. Okulun yanında otobüsün arkasına kimse görmesin diye çağırdım çocuğu. La beni çekti adam. Ya oradan oh, helal lan sana. Heh. 2'de 2. 3'te 3. Nice. Güzel güzel güzel. VP bot yazalım şunlara. Bizim adamlar güzel oynadı. Çocuğu çağırdım bizim oğlan. Oğlum sen bana ne artistik yapıyorsun dedim ben. Tabi o zaman da ergenliğin vermiş olduğu gaz var. İşte ben öyle demedim de kanki cart da curt da ayak yapıyor. Çocuk da ayak yiyeceğini anladı gari. Ya sen ben de ne kadar itmişim yani. Sal çocuğu ne edeceksin? Yani çocuk dediğim de biz de yaşıt gene. Ben B şubesindeyim, o A şubesinde. Dövüşmeyecek belli, hani artistik martistik yapsa zaten patladı patladı vuracağım ağzına da inadına geri geri kaçıyor. Bizim arkadaş da benim o zamanki en samimi olduğum çocuk dediğimde geldi. Kemal dedi bak benim hatırım için bu çocuğu elleme. Benim ne edeceğimi biliyor çünkü. Kanki dedim ben sen karışma. Bu iş bizim aramızda. Çünkü bu iş artık benden de çıktı. Herkes izliyor. Ortalık karışacak belli. Ergenliğin de verdiği kanın hızlılığı var. Aramızın bozulma hikayesi sonuçta bu. Dost dedi bu adama dokunursan bu vakitten sonra hani bak beni çiğneyip geçmiş olacaksın. Benle bir daha muhatap olma dedi. Aynen böyle. Benim hatırım varsa çok az da sen de bu adamı sal. Ya salsa işte salsa koca kaval domuz. Onun hani en yakın arkadaşın sana böyle demiş. Çocuğu dövsen eline ne geçecek herifi? Dövebileceğimi de biliyor yani. Neyse ben tabii milletin de gaza girmesiyle bizim sınıf, bizim arkadaşlar 20-30 kişi toplanmış izliyor. Beni türtükleyiyorlar boyuna. Vur vur. Vur vur diye böyle. Ula gel bana vur de hemen çocuğu elini tutuyorum. Bana vur da beni bir gaza getir hadi dövüşelim. Hani çünkü tek taraflı bir dövüş olsun istemem bu işin. Yok umurunda değil dövüşmüş. Arkadaşım zaten dövüşülsün istemeyer. Ayırmaya gelecek de bir Allah'ın kulu yok çünkü. Ayırmaya gelemezler. Baktım olacağı yok, çocuk bana vuracak gibi değil. Erkeklere de boks sürdürmek olmayacak. Şimdi millet de toplandı etrafımıza. Bana dedim ben bir tane adam olacaksın dedim de bir çaktım ağzına.
Allah buna kaldım bir koydum amına koyayım.
Çocuk ak yüz yukarı gitti böyle tepesi yukarı arkasına yuvarlandı gitti çocuk. Arkasında şey vardı bir de sulama kanalı vardı. Sulama kanalına düşe yazdı çocuk. Çit var, çitlere yaslandı gitti çocuk. La vur bana diyen hala çocuk iptal olmuş. Bayılmışım bir şey olmuş orada. Orada filmi kopmuş çocuğun ağzına yiyince. Benim arkadaş geldi. Bu vakitten sonra dedi beni unut. Beni sil.
O Pink'ten bak, Pink 600'e çıktı orada. Hiçbir şey yapamadım. Beni sil dedi bu vakitten sonra. Bu oyunu da kaybedeceğiz bu şekilde <laughs> bu arada. Çok kastım ama. Muhatap olmayalım bir tane dedi. Sen beni çiğnedin dedi. Bu çocuğu dövmeyeceydin dedi benim arkadaş. Orada bizim arkadaşlığımız bozuldu. Benim bu anlattığım hani öyle özendiriyor gibi olmasın. Bu bir pişmanlık hikayesidir aslında benim içimdeki yıllardır hani. Şimdi mesela arada bir şu an arada bir görüştüğümüzde çocukla konuşuruz ama o zaman 7/24 beraber vakit geçirdiğimiz insanla şu an ayda yılda bir yolda denk gelirse merhaba merhaba konuşması yapıyoruz. Ki bu aramızda ne kadar samimiyet vardı ki ben telefonumu hocaya yaptırmışım. Yıl sonuna kadar vermeyecek. Adam bana telefonunu veriyor sevgilimle konuşmam için. Öyle bir samimiyette. O yüzden pişmanım yani eski yaptığım <laughs> zorbalıklardan, serseriliklerden dediğim gibi bir hataydı. Yani yaşandı bitti şimdiki gibi başımızı belaya sokacak bir öyle öldürme kaldırma işine girmedik. Çünkü biz yumruklarımızla dövüşürdük. Dövüş bittikten sonra herkes işine gücüne giderdi. Tek attım ala adama. Vallahi tek attım. Şimdi bakıyorum mesela ben ne dedim? Şimdi çocuğa bir tane vurdum çekildim dedim. Şimdi ne oluyor? Birini döveceğine öldüresiye darp etti 30 kişi. 30 kişi bir adamı dövüyor mesela. Bu çocuk dediğim benim benden 5 yaş ufak değildi. Benle aynı yaşıttı. Yanımda izlemeye millet gelse bile. Ben bir tane vurdum.
İki yumruk dedim ona yeter.
İptal oldu diye saldım. Bitti. Yani bu da kötü bir şeydi ama şu anki olaylara bakış şimdikiler cani abi bak. Ben tam bu işlerden tabii ondan sonra tövbe etmedim de. Tövbe ettiğim anıyı da bir anlatmak isterim bir gün eğer dinlemek isterseniz. Ben bir şeyi anlatırken çok uzun sürüyor genelde çünkü bir yandan da şeye çalışıyorum. Oyuna da odaklanmaya çalışıyorum. Oyunda kazanmak istiyorum. Yoksa ben şunu da yapabilirim. Videoyu çekerim sessiz. Üstüne anıyı da ekleyebilirim ama bu zaman şey gibi olur. Adam oyuna mı odaklanacağını, oyunu mu izleyeceğini, hikayeyi mi dinleyeceğini şaşırır. Böyle şey oluyor. Sanki beraber oturuyoruz, oyun oynuyoruz. Bir yandan da arada lol konuşuyoruz gibi hissediyorum. O yüzden böyle anlatıyorum. Bu arada ortalık karışmış gibi bir hal var. Nereye kaçıyorsun eni? Yine ayın önüne gelecek mi bakalım bir. Gelmedi herhalde ya, ayı önüne gelmedin mi sen bir bağıra bağıra ölüyorsun. Bak tekrar söylüyorum. Şiddete hiçbir zaman özendirilecek bir şey değildir. Bunu da hani o şöyle dövüyordum böyle dövüyordum anlamında anlatma. Hani anlatırken gülüyorum falan ama ben böyle bu şiddet kavgadır şudur budur yüzüne çok arkadaşım, çok samimi olduğum insanları kaybettim. Kaybettiğimden kastım hani öldü anlamında değil tövbe yarabbim de aramız bozuldu. Yani abilerim çok benden çok samimi olduğum abiler bile, abilerimle bile aram bozuldu yani. Kavgacılık huyum işte atar gider huyum yüzünden. Bakma şu an çok uysal işte herkese güler yüzlü davrandığıma. Hepsi tövbe ettik. <laughs> Vazgeçtik bu işlerden, elimizi ayağımızı çektik de o yüzden. Gerekli olmayan şeyler bunlar. Abi herkes mutlu olsun, herkes birbiriyle iyi geçinsin yani. Dünya herkese yeter. Ki bizim zamanımızın yaptığı şey de bir öldürme kaldırma değil. Erkeklerin yapabileceği dövüş. Yumruk yumruğa dövüşürsün. Yarın gene beraber top oynarsın toplanıp da icabında yani.
Tek atamadım ya. Öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Çok güçlüyüz bu arada. Fark ettiniz mi o işi? Bayağı bir güçlüyüz. Geçenlerde bir konsere gittim. Şimdiki ergenler ooo ambulans geldi. Ambulans niye gelmiş? Baktım 15 yaşında çocuklar birbirlerine balta vurmuşlar. İşte birinin kafasına balta vurmuşlar. Ula sen kaç paralık adamsın da yanında balta bulunacak bıçak kılıç taşıyorsun. Kaç paralık çocuksun yani.
Taç bağlı adamsın. Bakalım taç bağlı adamım.
Bizim 15 yaşımızda yani Muş'ta cartçurt bile taşımazdık biz. Ecerim 13 level buraya gelecek. Ben onu bir öldüreyim şurada tutup da. Flash attım çünkü eni sütun atacaktı. Ölecektik orada, gerek yok. Kaçarken şunu da çalalım. <laughs> Yaratığı çekti herif. Olaylar bende bu şekilde ısım. Geçen videonun part 2'si olsun bu da. Anıları birebir hatırlamaya çalışmak da zor bir de kanka. Üstünden kaç sene geçmiş. Bu olaylar 2011'de 2012'de yaşanan olaylar 12 sene geçmiş. Millet oturup da win alamağrı Lee Sin oynayıp hem zor çar. Biz bir de 10 sene öncesini hatırlayıp bir de videoya çekip bir de anlatacağız da win alacağız diye uğraşıyoruz. O yüzden şey etmek, sıkılman. Ben bir şey anlatırken abi 2 saatte anlatıyorsun demeyin çünkü olabilecek en güzel şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bir de duyguyu da geçirmeye çalışıyoruz. O anları da yaşadığım için bir yandan da hüzün oluyor içimize hısım, hüzün kap. 1800 gold var bizde, bir siterak patlatabiliriz. Karabaltı patlatabiliriz. Karabalta daha okey gibi ya şu duruma. Adamlar baron alacak yalnız. Sen enden al, ben barona gideyim. Baba çaldı çıktı. Baba çaldı çıktı, ben bir şey demem. TY yazalım adamlara da bir. Hani klasız kanka. Rahat oynayacaksın bu oyunu. Sen Drake al, ben baronu çalıp geliyorsun dedim adama. Gittik çaldık geldik, bu kadar basit. 18 level olmuşum lan ben, adamlar 13 level 14 level filan. Dümenden de yalnız dakika farm çakmışız adamlara. Hiç sohbet ederken aktı gitti oyun. Fark etmedim. Ecerimcik 13 level. Geliyorum kocaman, geliyorum. Oyna oyna. Bastın kaçtın mı la Ecerim? Yavaştan bu oyunu bitirmek olayına da bakalım ısım. Ne anladık bu videodan? Saçınla dalga geçildi diye kimseyi dövmemen gerekiyormuş. Arkadaşların bir şeyi istediği zaman isteklerine uyman bir tık gerekiyormuş. Eğer arkadaşın dövme onu yoksa seninle konuşmam derse dövme kimseyi. Kavga dövüş zaten çözüm değil ısım. Bu işler boş işler. Ben de topu ittiren. Ben şimdi herkese mesela sevecen davranmaya çalışıyorum. İyi geçinmeye çalışıyorum herkesle. Çünkü eski yaptığım hatalardan ders aldım. Elime bir şey geçmedi çünkü eski yaptığım olaylardan. Bizim adam 3'te 3 atmış yalnız orada. Bunda bizim de payımız büyük. 4'te 4 attı adam. Oğlum bekleseydin ya, ben sana onu pentaya attırıydım ha. Gençler bu da böyle bir videoydu. Anıların olduğu bir videoydu. Geçen videodan daha çok anı vardı bu videoda. Eğer keyif aldıysanız ve böyle videoların devamını isterseniz de beğenmeyi unutmayın. Ayısına çarptı Q'un bu arada.
Senin yatağına pentayı ben attım Vlad, sıkıntı yok. Videoyu beğenirseniz daha çok öne çıkabiliriz. Hızım seviyorsunuz. Sohbetimizi muhabbetimizi seviyorsanız eğer yorumlarda belirtin, daha çok böyle video gelebilir o zaman.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。